Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni ve bomba gibi bir videoyla karşınızda arkadaşlar. 1.9 güncellemesi geliyor. 1.9 güncellemesiyle eski Firavun görünümü, Firavun modu geri geliyor arkadaşlar ama biraz daha gelişmiş hale geliyor. Biraz daha karıştırılmış hale geliyor. Şu anda fragmanını görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyerek hem 1.9 güncellemesinin ne zaman geleceğini hem de bütün detaylarına öğrenip sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Gelin sizinle beraber önce bir neler gelecek şöyle küçük bir tanıtım yapayım. Ondan sonra detaylı bir şekilde anlatıma geçeceğim. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı, like atmasanız like atmayı unutmayın. Çok sevenler için ve çok bekleyenler için bisiklet sürme geliyor arkadaşlar oyuna. Motor vardı, araç vardı, buggy vardı, üçlü motor, UAZ'lar vardı. Bir de uçmamız vardı. Artık bir de neyimiz var? Bisikletimiz var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi iki mod geliyor. Aynı harita içerisinde iki farklı mod gelecek. Biri Firavun görünümlü olacak. Yani tarihi Mısır görünümlü olacak. Biri de buz görünümlü olacak. Gelin videoya tam geçelim arkadaşlar. İlk lobiye geçerken lobi ekranında bunu göreceksiniz. Lobi ekranınızda burada detaylı bir şekilde hepsini veriyor. Ben burada uzun uzun tutmayacağım arkadaşlar. Burayı kısa tutacağım ve siz bu kısmı detaylı bir şekilde okuyabileceksiniz. Gelin sizinle detaylı bir şekilde görelim. Burada yine kısaca bahsetmek istersen arkadaşlar iki farklı yer var diyor. Gökyüzünde uçan iki farklı dünyamız var. Biri buz şehri, biri Mısır Firavun görünümlü. Hangisini atlamak size kalmış. Bunlarda farklı farklı özellikler var. Bu toplayacağınız boncuklar var. Bu sefer boncuklar yerde değil, havada uçan bir şekilde kalıyor. Bunları alarak işte AVM veya Groza veya M4 silah desenleri, silahlar alabileceksiniz oyun içerisinde parayla. Bir de aynı zamanda rakibinizi vurduğunuz zaman balon gibi uçacak. Bunun gibi özellikler de var. İlk atladığımız yer Firavun yeri arkadaşlar. Bu arada geliş tarihini hala merak ettiğinizi biliyorum. Geliş tarihini detaylı bir şekilde vereceğim arkadaşlar videoda. O yüzden bir yere kaçmayın. Burada ilk gördüğünüz yer Firavun yeri arkadaşlar. Firavun görünümü gerçekten güzel olmuş. Biraz daha geliştirmişler ancak bizleri de kırmamışlar. Burada farklı özellikler olacak. Bunlar henüz tamamen aktif değil arkadaşlar. Bunlar ilerleyen süreçte açıklayacak. Burada rakibinizi vurduğunuz zaman rakibiniz havaya uçuyor arkadaşlar. Kafanızdaki balonla göre rakibiniz havaya uçuyor ve rakibiniz size yukarıda silah sıkamıyor. Siz onu tamamen öldürebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 3 tane rakip ilk önce bayıldı. Burada farklı bir şekilde oldu. Eskiden bayıldığı zaman yere yatıyorduk. Yanımızdaki rakip bizi bitirebiliyordu. Ama burada farklı bir durum var. Biz bayıldığımız zaman veya bayılttığımız zaman rakibimiz artık havaya uçuyor. Normal yerde değil. Burada bu moda özel ve oradaki herhangi bir tanesi gökyüzünden birini vurarak kili çekebilir arkadaşlar. Aynı zamanda yukarıda tamamen çıktığınız zaman da ateşi rakibe sıkmaya başlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi biri beni bayılttı. Başka bir tanesi beni öldürdü. Yukarıda öldüğünüz zaman aşağıya düşüyorsunuz. Aşağıda aynı zamanda bir hakkınız daha oluyor arkadaşlar. Direkt lobi gitmiyorsunuz. Aşağı indiğiniz zaman eskiden Firavun'da olduğu gibi aşağı indiğiniz zaman tekrardan kalkıyorsunuz. Bu güzel bir görünüm olmuş diyebilirim.
Burada yeni alanlara doğru geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. 1.9 güncellemesinin ne zaman geleceğini hala merak ediyorsanız ayın 15'inde gelmesi planlanıyor arkadaşlar. Yani Şubat ayındayız. Mart ayının 15'inde şu anki mod bitecek. 15 ya da 16'ya bağlayan gecede yeni mod gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gördüğünüz gibi az önce Mısır görünümlü yere atlamıştık. Bu defa buz görünümlü yere atlayalım. Bakalım burada nasıl farklılıklar var. Gerçekten yeni güncellemeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Hala abone değilsen de abone olmayı, like atmaysan like atmayı da unutmazsan çok sevinirim. 1.9 güncellemesini tekrar ediyorum arkadaşlar. Video ileri saran arkadaşlar için Şubat ayındayız. Mart'ın 15'inde ya da 15'inde 16'sında gelmesi planlanıyor. 15'inde gelecek muhtemelen ama yine de değişebilir. 15 gece saat 3'te güncelleme yayınlanmaya başlayacak. Ancak biz güncellemeyi tamamen almamız öğlen saatlerinde ya da akşam saatlerinde yer alacak. Güncellemeyi erkenden erişmek için de kanalı takip edebilirsiniz. Buz yeri de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu mod da daha önce gelmişti. Ancak havada uçan bir şekilde değil, yerde suyun o taraflarına atlıyorduk. Hatırlayan olursa arkadaşlar. Bu modu da yine karıştırılmış bir şekilde geri geliyor. Ben beğendiğimi tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada paraları toplayarak da ekstradan silahlar satın alabiliyorsunuz. İsterseniz havada satın alıyorsunuz, isterseniz aşağıda. Buradaki modlar henüz tamamen aktif değil. Burada paraları topluyoruz. Topla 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 topla. Bence değer. Ama efsane olmuş yani. İki modu birleştirmek, Firavun görünümünü geri getirmek bence harika. Bütün oyuncular olarak Firavun'u bekliyorduk arkadaşlar. Tekrar geldi. Bu da neyin sinyali oluyor? Firavun yükseltilebilir zırhın gelme ihtimali olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Burada bir rakiple ufak bir kolsuzluk yaptık. Çünkü mobil oyuncuyuz. Ben mobil oyunda biraz kolsuzum. Yukarıda yine zaman aşımı var arkadaşlar. Zaman aşımı bittiği gibi aşağı atlıyorsunuz. Aşağı düştüğünüz gibi yolunuza da devam ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada da bir rakiple çatapat yapacağız ama burayı size izle. Yukarıda iki farklı mod var arkadaşlar. Aşağıda da bu modların aynısı var ve loot merkezleri var. Hem yukarı atlayarak hem de aşağıda da isterseniz bu merkezlere atlayıp loot alabilirsiniz. Burada sandık var. Bu sandığı test ettiğim kadarıyla iki kişi aynı anda açabiliyor. Yani iki kişi aynı anda derken siz açtınız, sonra sizden sonra bir rakibiniz daha geldi. O da açıp içinden loot alabiliyor. Bilginiz olsun. Bu da ikinci yer arkadaşlar. Eğlence parkı olarak gözüküyor. İşte 4. yıla özel bir mod geliyor ve bence gayet güzel bir mod. Burada da yine aynı şekilde buraya içeri girmek için yukarı zıplamanız gerekiyor. Direkt içeri bodozlama lap diye loot yok arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Bence güzel de coverlık, rank kasmalık bir yer. Gelirsiniz, zıplama yerlerine yakın durursunuz. Gelen oyuncuları pataküte indirir gidersiniz. Üçüncü bir yerimiz daha var. Bu da Firavun görünümüne benziyor arkadaşlar.
Buz da vardı, eğlence vardı. Eğlence parkını, buz parkını ve Firavun parkının hepsini birleştirdiler arkadaşlar. Çok değişik bir şey olmuş. Burada karışık yani, ben acayip derecede beğendiğimi tekrar dile getirmek istiyorum. Kaçıncı beğenişimi bilmiyorum ama bu arada 1.9'un güncellemesinin gelme tarihi Mart'ın 15'i arkadaşlar. Tekrar tekrar dile getireyim bunu. Mart'ın 15'inde 1.9 güncellemesi tekrardan karşımıza gelecek. Burası Firavun görünümü gördüğünüz gibi. Buraya muhtemelen özel bir şeyler gelecek. Firavun sandığı var. Burada da muhtemelen bulmaca tarzında bir şey çözeceğiz ve loot alacağız. Burada etkinleştirdiğim zaman loot'u aldık. Çevirdiğimize göre veya bir şeye göre bir formül olacak. Onu da geldiği zaman detaylı bir şekilde formülü inceleyeceğiz. Yukarıda arkadaşlar Firavun vardı, buz vardı. Firavun az önce gösterdim. Burada da buz bölümü var arkadaşlar. Dediğim gibi çok farklı farklı modlar var. Çok fazla loot alanı var. Ve bence çok güzel fightların döneceği bir alan var. Burası da buz görünümlü bir yer. Gördüğünüz gibi buzlu bir şehrimiz var arkadaşlar. Bu şehri de aynı şekilde inceleyip burada da loot alabileceksiniz. Bunların her birinin muhtemelen özel bir özelliği var. Bu özelliği detaylı bir şekilde ilerleyen süreçte sizlerle paylaşacağız. O yüzden abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Aynı zamanda tekrardan tek dile getireyim. 1.9 güncellemesi ayın 15'inde yani Mart'ın 15'inde gelecek. Bu şekilde arkadaşlar bundan sonraki video kısmında çok fazla sesli bir konuşma olmayacak. İzleyip destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Devamında da farklı özellikler var. Ne var arkadaşlar? Bisiklet var. Bisikleti nasıl sürdüğümüzü, nereden aldığımızı göstereceğim. Onun haricinde farklı bir etkinlik kısmı daha var. Onu da detaylı bir şekilde göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın.